Burada arkadaşlar çiftliklerim var. Gayet güzel gidiyor. Birkaç tane işçiyi, sanırım üç veya dört tane işçiyi çiftlik ve hasada yoğunlaştırdım ki burada sürekli ekinimiz olsun diye. Yani buğday, tahıl sizin en önemli yiyecek kaynaklarınızdan biri olacak ileride. Şu anda değilse bile. Çünkü bununla hem ekmek yapabilirsiniz hem ayrıca tahıllardan hayvan yemleri yapabilirsiniz. Bunlarla da tavukları, domuzları, inekleri, artık neyiniz varsa rahatlıkla besleyebilirsiniz. Ben şöyle bir strateji izledim. Buradaki mesela üç tane çiftliğim var bu bahçe. Bu çiftlikte sadece buğday yetişiyor arkadaşlar. Bir tanesinde. Diğerinde patates, şalgam, turp, pancar, soğan, adaçayı, sarımsak, yani yenilebilecek şeyler daha çok ve yemeklerde kullanabilecek özellikle adaçayı, sarımsak gibi şeyler yetiştiriyorum. Ve burada da arkadaşlar sadece keten ve pamuk yetiştiriyorum. Yani bunlar da giysilerde kullanabilecek türden ürünler oluyor. Yani bence bu strateji gayet güzel çalışıyor. Çünkü her şey çok daha düzenli gidiyor. Yani mesela ben burada gelip adaçayı ihtiyacım olduğunda burada adaçayı olduğunu bildiğim için direkt buraya gelip alıyorum. Diğer çiftliklerde durup da böyle küçücük yerde adaçayı aramıyorum. Burada da aynı şekilde işte pamuk, keten vesaire üretiliyor. Bunlar da gördüğünüz gibi bayağı da ekmişler. Yani burası da çalışıyor.